Gazete manşetleriyle Sabah sporuna devam ediyoruz. Bakalım bugünün dikkat çeken başlıkları, haberleri neler? Her zaman olduğu gibi gelin ana sayfalara bakarak başlayalım ve ilk olarak Fotomaç gazetesine göz atalım. Bir tarafta Fenerbahçe, bir tarafta da Galatasaray'ın transfer gündemine dair iki önemli haber görüyoruz. Rüzgar'ın oğlu Nene Fener'de manşeti, Fenerbahçe ile ilgili haber. Dorgeles Nene hamlesiyle ses getirdi deniyor. Fenerbahçe, Salzburg'dan anılan ve İstanbul'a gelen 22 yaşındaki Malili Yıldız dün sağlık kontrolleri sonrası 5 yıllık sözleşmeye imza attı. Ve hemen yanında da Aslan'dan Akanji bombası haberi dikkat çekiyor. Manchester City'ye ilk teklifin yapıldığı söylenmiş. 30 yaşındaki İsviçreli savunmacı zorunlu satın alma maddesiyle kiralanacak deniyor. Sayfanın biraz daha alt kısmına geldiğimiz zaman Kadıköy'e zafer yakışır başlığıyla bu akşam oynanacak Fenerbahçe Benfica maçına dair detayları görüyoruz. Saat 22'de başlayacak mücadele, rövanş öncesi avantaj kapmak isteyen Sarı Lacivertliler Kadıköy'de zafer hedefliyor. Jose Mourinho'nun maç öncesi basın toplantısında yaptığı açıklamalar her şeyimizi vereceğiz başlığıyla paylaşılmış. Jose Mourinho'nun yanında yeni transfer Nelson Semedo da basın toplantısına katıldı ve Benfica'yı reddettiğini söyledi. Gözler Kerem ve Alvarez'de, Kartal'da Ture hamlesi, adım adım Avrupa, Ederson İlkay paketi, Sanchez'de kiralık formülü birazdan bakacağımız diğer haberler arasında bugün Fotomaç gazetesinin ana sayfasında dikkat çekiyor. Hemen Fanatik ana sayfaya da birlikte bir göz atalım. Nene'yi görüyoruz yine manşette. Fenerbahçe gece yarısı operasyonuyla Malili kanat oyuncusunu İstanbul'a getirdi. Hemen yanında Haydi Fener başlığıyla bu akşam oynanacak Benfica maçına dair ayrıntıları görmek mümkün. Sıra Alvarez'de, yine Fenerbahçe'nin bir başka transfer gündemine dair de bir haber dikkat çekiyor. Kartal'dan hücum operasyonu, Fırtına'nın son transferi Ulayi, Aslan'ın Manchester City'deki 3. hedefi Akanji başlıkları da yine öne çıkan diğer haberler. Şimdi devam edelim ve Sabah gazetesine geçelim. Serbest Kürsü köşesinde Murat Özbostan moderatörlüğünde Sabah gazetesi yazarları gündemi değerlendirmişler. İddiaya göre Osimhen'e verilen bonservis nedeniyle Galatasaray harcama limitlerine takılıyor. Kaleci transferi için Barış Alper'in satılması bekleniyor olabilir şeklinde Gürcan Bilgiç'in bir yorumu paylaşılmış. Artık Ederson'u getirmeliler deniyor. Özbey'in kaleciye 10 milyondan fazla vermem sözü elini kolunu bağladı şeklinde yine bir yorum dikkat çekiyor. Lizbon'a kazanarak gitmek zorunda Fenerbahçe'ye dair Bir değerlendirme. Bülent Timurlenk demiş ki Fenerbahçe'nin Benfica karşısında işi kolay değil. Rövanşta Luz Stadı en az Kadıköy kadar zorlu bir atmosfere sahip olacak. Gürcan Bilgiç ise Sarı lacivertli takımın turu geçmesi Kadıköy'e bağlı. Taraftarlar Feyenoord maçındaki gibi sert bir ortam oluşturursa işler kolaylaşır denmiş. Beşiktaş'a dairse Sergen Yalçın'dan başka bir adayın olmadığı söylenmiş yazarlar tarafından. Solskjaer'le olumsuz bir tabloda yolların ayrılabileceği söyleniyor ve Trabzonspor'a dair de özellikle ilk iki lig maçının ardından topu alan Onuachu'yu arıyor şeklinde bir eleştiri yapıldığını görüyoruz. Şimdi Hürriyet'le devam edelim. Hürriyet 15'te Aslan'dan Singo için 5+20 formülü başlıklı bir haber görüyoruz. Teknik direktör Okan Buruk'un hem stoper hem sağ bek olarak kullanmayı düşündüğü fil dişi sahilli oyuncu için kulübü Monaco ile prensip anlaşmasına varıldı. Aslan finansal fair play kuralları ve harcama limiti nedeniyle zorunlu satın alma maddesiyle bu futbolcuyu kadrosuna katacak denmiş. Hemen biraz daha alt kısımda savunma ve kaleci kesin, orta saha belki başlığıyla Okan Buruk'un yaptığı açıklamaları görüyoruz ki az önce ekrana da getirmiştik. Osimhen'in alınması gerekiyordu ve aldık. Icardi için de aynı şekilde alınmalıydı ve onu da almıştık şeklinde değerlendirmeler yaptı Okan Buruk. Şampiyonlar Ligi içinde ilk hedeflerinin ilk 24 olduğunu söyledi. TFF 1. Başkan Vekili Mecnun Otyakmaz, sezon başladıktan sonra yabancı kuralında değişikliğe gitmenin dengeyi bozacağını söylemiş. Yine bu sayfada öne çıkan başlıklardan biri ve Beşiktaş'a dair de Eyüp'ü yenen kadroyla Lozan karşısına çıkılacağı, kazanan kadro bozulmayacak başlığıyla paylaşılıyor. Ve Milliyet Gazetesi'ne geçelim. Rövanşı yokmuş gibi Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho Benfica'nın favori olduğunu söylemek istemediğini dile getirdi. İkinci maç olmayacak gibi oynamak istiyoruz diyerek turu İstanbul'da garantilemeyi amaçladıklarını dile getirdi. Aynı şekilde Benfica Teknik Direktörü Bruno Lage da tek hedefimiz turu geçmek şeklinde konuştu. Ve 16 yıllık hasret bitecek mi sorusu da sorulmuş bugün Milliyet Gazetesi'nde. Fener'in formatının 3-4-1-2 olacağından da bahsediliyor. Gazete manşetleri şimdilik bu şekildeydi değerli izleyenler. Tüm bu haberlere ve daha fazlasına bir sonraki saat diliminde bakacağız birlikte. Şimdi gelin akışımızdan devam edelim. Gaziantep Futbol Kulübü'nde Burak Yılmaz dönemi başlıyor.